Merhaba YouTube. Bu videomda sizlere Japon balıkları içerisinde en güzellerinden olan ryukin Japon balığı ile ilgili bir video yayınlayacağım. Bu balık laboratuvarda üretilen melez bir balıktır. Yelpaze kuyruklu Japon balığı ile orijinal Japon balığının birleştirilmesinden oluşmuş bir balıktır. Bakımı eğer uygun şartlar oluşturulursa genelde kolay bir türdür. Akvaryuma yeni başlayan arkadaşların bu balık ile başlamalarında bir sakınca yoktur. Ayrıca bu balık bir havuz balığı da olabilir. Çünkü derilerinin altında kendi kendilerinin donmalarını önleyen alkol üretebildiklerinden yavaş yavaş soğuyan havuzlarda su donmadığı sürece yaşayabilirler. Peki bu videomda ryukin Japon balığı ile ilgili hangi konuları bulacaksınız? Şimdi onları bir sayayım. Öncelikle ryukin Japon balığı nerede yaşar? Ryukin Japon balığının tanımı, ryukin Japon balığının bakımı nasıldır? Ryukin Japon balığı ne yer? Ryukin Japon balığı akvaryum bakımı, ryukin Japon balığı akvaryumu nasıl olmalı? Ryukin Japon balığı hangi balıklarla yaşar? Ryukin Japon balığı dişi erkek ayrımı nasıldır? Ryukin Japon balığı üretimi nasıldır? Gibi soruların cevaplarını bu videomda bulabilirsiniz. Kanalıma hala abone olmadıysanız hemen şimdi olabilirsiniz. Ryukin Japon balığı nerede yaşar? Bu balıklar yavaş akan ve durgun göllerde, göletlerde, akarsularda yaşarlar. Bitkili ve çakıllı alanlarda bulunurlar. Küçük kabuklar ve böcekler ile beslenirler. Soğuğa çok dayanıklı balıklardır. Bu yüzden de ideal bir havuz balığı olarak beslenebilir. Ryukin Japon balığı dünyanın her yerinde bulunabilen çok aranan bir türdür. Tek başına bakıldığı gibi sürü halinde de bakılabilir. Ryukin Japon balığı nasıl bir balıktır? Ryukin Japon balığı yumurta şeklinde bir Japon balığı çeşididir. Vücudu kısa ve güdüktür. Ryukin Japon balığının başı sivri bir görünüm veren sırt kamburu boyun bölgesinden başlar. Bu balığın boyu 15 santime kadar büyüyebilir. Bazı akvaristler ryukin Japon balığının eğer gerekli şartlar oluşturursa büyük havuzlarda veya akvaryumlarda 25 santime kadar boyunun büyüdüğünü söylemişlerdir. Bu balığın ortalama yaşam süresi 15-20 senedir ama 20 sene ve üzerinde yaşayanlar da olmuştur. Bu süre tamamen balığın yaşadığı yerin balığa uygunluğu ile ilgilidir. Ne kadar büyük ve bakımlı bir akvaryumunuz varsa balığınız da o kadar uzun süre yaşar ve size hem dostluğunu gösterir hem de güzelliğini. Bu balığın en belirleyici özelliği kuyruğunun bölünmüş ya da çift olmasıdır. Ryukin'in bu kuyruk çeşidine göre saçaklı veya şeritli kuyruk da denir. Ryukin en çok kırmızı, kırmızı beyaz, üç renk karışık, çok renk karışık, beyaz ve çikolata renklerinde bulunur.
Ryukin Japon balığının bakımı nasıldır? Bu balık su değerlerinin diğer Japon balıklarına göre daha çok dayanıklı bir tür olması sebebiyle akvaryuma yeni başlayanlar için çok uygun bir balıktır demiştik. Bulunduğu çevre güvenliyse ve akvaryum sakinleri rekabetçi değilse Japon balığı akvaryumlarında ve hatta havuzlarda bile yaşayabilir. Her ne kadar bu balık ısıtıcı ve filtrasyonu olmayan akvaryum ve fanuslarda da bakılsa da benim size tavsiyem bu balığı da tıpkı diğer balıklar gibi uygun akvaryum filtre ve ısıtıcısıyla bakmanızdır. Özellikle biyolojik filtrasyonu olan akvaryumlarda bakılmalıdır. Şunu unutmayın arkadaşlar, akvaryumda hangi balık olursa olsun biyolojik filtrasyonunuzu mutlaka tamamlayın. Eğer biyolojik filtrasyonunuz yoksa bunu nasıl yapacağınızı da mutlaka öğrenin. Çünkü bir akvaryumun hayatını devam ettirmesi tamamen buna bağlıdır. Ryukin Japon balığı ne yer? Bu balık diğer Japon balıkları gibi bir hepçil türdür. Ryukin Japon balığı her türlü taze, canlı, dondurulmuş, pul ve granül yemi yer. Özellikle sebzelerden ıspanak, brokoli, havuç, kabukları soyulmuş, haşlanmış bezelye verilebilir. Canlı yemlerden kan kurdu, artemia, dondurulmuş olarak karides, midye içi, pul yem ve granül yem olarak da en son kullanma tarihi geçmemiş yemleri verebilirsiniz. Şunu unutmayın, hangi yemi verirseniz verin, balıkların 3 dakika içinde bitirebileceği kadar yem verin ve günde sadece gözleri kadar yem yeseler dahi doyacaklarını da unutmayın. Yenmeyen yemlerin akvaryumda fazladan amonyak oluşturacağını da unutmayın. Balıklar hiçbir zaman az yem yemekten ölmez, onları asıl öldüren fazla verilen yemdir. Ryukin Japon balığı akvaryum bakımı. Japon balıklarının genelinde olduğu gibi ryukin Japon balığı da çok atık üreten bir balıktır. Her ne kadar ryukin Japon balığı diğerlerine göre su değerlerine daha dayanıklı olsa da eğer tek bakılacaksa bu balığın akvaryumunun en az 60 litre olmasını tavsiye ediyorum. Ama bu da su değişiminin daha sık yapılması anlamına gelir. Eğer bu balığın sağlıklı bir balık olmasını istiyorsanız haftada en az %25-30 su değişimi mutlaka yapın. Ayrıca bu balığın akvaryumdaki suda oksijen tüketen yosunların yok edilmesi için mutlaka salyangoz bulundurun. Bu salyangozlar hem suyunuzu hem de akvaryumunuzun temiz kalmasına yardımcı olacaktır. Ryukin Japon balığı akvaryumu nasıl olmalı? Ryukin balığının mutlu ve sağlıklı olması için akvaryumun beslediğiniz balık sayısına uygun olması gerekir. Bu balık çok atık ürettiği için çok oksijene ihtiyaç duyar. İyi filtrasyon, özellikle biyolojik filtrasyon, akvaryumun su kalitesini korumada çok faydalıdır. İyi bir filtrasyon sistemi, akvaryumu temiz tutan ve akvaryum balıklarının genel sağlığını koruyan en önemli araçtır. Akvaryumdaki döküntüleri, fazla yiyecekleri ve atıkların çoğunu temizler. İyi bir biyolojik filtrenin oluşması için de dediğim gibi sadece bir adet besleyecekseniz ryukin akvaryumunun en az 60 litre olması gerekir. Daha sonra ekleyeceğiniz her balık için artı 35-40 litre gerekmektedir. Balık başına büyük miktarda su sağlanması atık miktarının seyretilmesine ve gereken su değişiminin sayısının azaltılmasına yol açacaktır.
Tabii ki siz daha küçük akvaryumlarda yıllarca bu balıklara bir şekilde bakıyor olabilirsiniz. Benim bu videoda tamamen standart balık bakımı ve gereken akvaryum büyüklüğü ile litre miktarını vermekteyim. Eğer bu dediklerimi yaparsanız balıklarınız en az 10-15 sene yaşayabilir. Daima maksimum miktarda akvaryumda yüzey alanı sağlayın. Geniş bir yüzey alanı ryukin Japon balığının oksijen eksikliğinden zarar görme olasılığını en aza indirir. Yüzey alanı akvaryum şekli ile belirlenir. Örneğin geniş bir akvaryum uzun bir akvaryuma göre daha fazla yüzey alanı ve oksijen sağlar. Yavru balık akvaryum için genel kural 2,5 santimlik bir yavru için 4 litredir ama bu yavrular için geçerli bir kuraldır. Yetişkinler çok fazla oksijene duyduğu için bu formül onlara kısa ve bodur kalmalarına, daha çabuk hastalanmalarına ve hatta ölmelerine yol açar. Bu yüzden de doğru oranda büyümeyi sağlamak için akvaryumunuzda besleyeceğiniz fazla balık olmasın. Ryukin balığının renklerini en güzel gösteren sıcaklık 18-22 derecedir. Bundan daha fazla su sıcaklığı balığın daha az oksijenlenmesine neden olduğu gibi genel sağlık durumunu etkiler ve renkleri daha solgun görünür. Daha düşük sıcaklıklarda ise metabolizma yavaşlayacağı için yem yemesi azalacak, hareketleri yavaşlayacaktır. Bu yüzden akvaryumumuzda suyun sıcaklığının sabit tutan bir ısıtıcı mutlaka olmalıdır. Balıklarınız için doğal ve rahat bir ortam yaratmanıza yardımcı olacak 2-3 mm kalınlığında çakıl alt tabakası sağlayın. Biraz dekor ekleyebilirsiniz. Ancak tüm süslemelerin çıkıntılı noktalarını veya keskin kenarları olmadan pürüzsüz olduğuna emin olun. Pürüzsüz kayalar veya kökler kullanılmalıdır. Akvaryum bitkileri ryukin Japon balığı akvaryum dekoru için en iyi seçim olacaktır. Ancak maalesef bu balıklar kazıcıdır. Sonuç olarak canlı bitkiler kökünden sökülebilir. Onun yerine yapay bitkiler, özellikle ipek dokulu yapay bitkiler plastik olanlara göre daha güvenlidir. Ryukin Japon balıklarının ekstra bir aydınlanmaya ihtiyacı yoktur. Gün ışığı onlar için yeterli olacaktır. Ancak akvaryum için iyi bir görüntü elde etmek istiyorsanız her 4 litre için 1 watt ışık gelecek şekilde ayarlayabilirsiniz. En ideal pH seviyesi 6 ile 8 arasındadır. Su sertliği 90 ile 350 TDS sertliğinde olabilir. Ryukin akvaryumun her yerinde yüzebilen bir balıktır. Bu yüzden geniş alanların olması bu balığın gelişmesini olumlu etkiler. Ryukin Japon balığı hangi balıklarla yaşar? Ryukin Japon balıkları sosyal balıklardır. Bölgeci ve agresif olmadığı sürece kendi gibi sakin balıklar ile rahatlıkla yaşayabilir. Yalnız bu balık ayrıca çok iyi bir çöpçü balığıdır. Bu yüzden de başta vatoz olmak üzere diğer çöpçü balıkları ile birlikte bakılmasına da gerek yoktur.
Ryukin Japon balığı dişi erkek ayrımı nasıldır? Ryukin Japon balığı üreme mevsimi boyunca erkeğin solungaç kapakları ve kafasında üreme pütürleri oluşur. Yukarıdan bakıldığında da dişi yumurta taşırken daha şişman bir görünüme sahip olacaktır. Ayrıca erkek ryukin Japon balıkları dişiden daha küçük ve ince olur. Bu balıklar genelde 2 yaşına geldiklerinde üremeye başlarlar. Bundan önce ve üreme mevsiminde değilken üretmek imkansızdır. Ryukin Japon balığı üremesi nasıldır? Üremesi için ortamın sağlanması bu balığın üremesi için yeterlidir. Beşli gruplar halinde dahi bu balıklar rahatlıkla üreyebilir. Üretim akvaryumu en az 100 litre olmalıdır. Yumurtlamayı sağlamak ve yumurtaları üretim akvaryumundan kolayca alabilmek için yumurtlama paspası kullanın. Üretimi hızlandırmak için de dişi ve erkekleri ayrı ayrı akvaryumlarda 2-3 hafta bekletin ve her gün balıkların kondisyon kazanması için proteinli yemler ile besleyin. Yumurtlamayı güdülemek için balıkların bulunduğu akvaryumu 11 dereceye kadar günde 2 derece olmak üzere düşürün. Daha sonra gene günde 2 derece artırarak yumurtlamanın başlayacağı 20-23 dereceye kadar ısıtın. Yumurtlama da zaten bu derecelerde başlar. Yumurtlama başlayana kadar günde %20 kadar su değişimi yapın. Azar azar ama sık sık besleyin. Gelmeyen yemleri ve atıkları her gün temizleyin. Yumurtlamadan önce sıcaklık arttıkça erkek dişiyi akvaryumun etrafında agresif olmayan bir şekilde kovalayacaktır. Bu birkaç gün sürebilir ve balıklarda renk yoğunlaşır. Yumurtlama sırasında balıklar birbirleri etrafında döner ve erkek dişiyi yumurtlama paspasına doğru iter. Bu dişiyi daha sonra erkeklerin gübreleyeceği küçük yumurtaları bırakması için uyarır. Yumurtalar yumurtlama paspasına yapışırken ipliklerle yapışacaktır. Yumurtlama 2 veya 3 saat sürebilir ve 10.000 yumurta üretilebilir. Bu noktada ebeveynler bulabildikleri kadar yumurta yemeye başlayacaktır. Bu nedenle yumurtlama tamamlandıktan sonra ebeveynleri çıkarmak en iyisidir. Gübrelenmiş yumurtalar sıcaklığa bağlı olarak 4 ila 7 gün içinde yumurtadan çıkacaktır. Yeni doğan ryukin Japon balığı özel yavru yiyecekleri, artemia, yumurta sarısı gibi yiyeceklerle besleyebilirsiniz. İlk başta yavrular daha iyi saklanmak ve daha büyük balıklar tarafından yenmemek için koyu kahverengi veya siyah renktedir. Yetişkin renklerini birkaç ay sonra kazanırlar ve yaklaşık 2,5 santim uzunluğa ulaştıklarında daha büyük balıklar ile bir araya koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldik. Bu ve bunun gibi videolarımı izlemek ve beni takip etmek istiyorsanız hemen şimdi kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni çıkan videolarımdan da haberdar olmak için bildirimlerinizi açın. Bana destek olmak için videolarımı beğenin. Bana sormak istediğiniz bir konu varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca aşağıdaki açıklamalar kısmında bulunan linkleri kullanarak bana ulaşabilirsiniz. Gene bana Messenger'dan da yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.